Merhaba arkadaşlar. İsmim Okan Olgun. Bugün temel iş sağlığı güvenliği eğitiminin sağlık konuları hakkında konuşacağız. İlk yardım nedir? Kaza veya yaşamı tehlikeye düşüren bir durumda sağlık görevlilerinin yardımı sağlanıncaya kadar hayatın kurtarılması ya da durumun daha kötüye gitmesini önlemek için olay yerinde eldeki imkanları kullanarak yapılan müdahaledir. Bu müdahaleleri ilk yardımcı dediğimiz bakanlıkça belirlenen standartlara uygun eğitimi alıp sınav sonucunda ilk yardımcı sertifikasını almaya hak kazanan kişiler yapabilir. İlk yardımın amaçları nelerdir? Hayati tehlikeyi ortadan kaldırmak, yaşamsal fonksiyonların sürdürülebilmesini sağlamak, kötüleşmeyi önlemek, iyileşmeyi sağlamak. İlk yardımın temel amacı koruma, bildirme ve kurtarma olarak ifade edilir. Korumadan kastımız öncelikle her durumda kendi can güvenliğimizi sağlamak zorundayız. Ardından olay yerindeki diğer insanların olay yerine ikinci bir tehlike ve kendilerini tehlikeye atmamalarını engellememiz gerekir. Ardından da hasta ve yaralının korunmasını sağlamalıyız. Bildirme. Bildirmeyi 112 numaralı komuta kontrol merkezine yapıyoruz. 112 komuta kontrol merkezine aradığımızda dikkat etmemiz gereken hususlar var. 112 komuta kontrol merkezindeki çalışan bize bir takım sorular sorar. Bu sorulara doğru ve kısa şekilde cevap vermemiz gerekir. Ne oldu sorusunun cevabını karşı tarafa net bir şekilde vermemiz gerekir. Nerede oldu, ne kadar kişi, ne şiddette ve 112 komuta kontrol personeli arayan kişinin kişisel bilgilerini ve telefon numarasını istemek durumunda, arayan kişi de bu bilgileri 112 personeline vermek durumunda. İlk yardımcının sorumlulukları nelerdir? İlk yardımcı öncelikle hasta yaralının durumunu değerlendirmeli. Korku ve endişelerini gidermeli, öncelikleri belirlemeli, ortamı iyi yönetmeli, yaralıyı sıcak tutmalı, hareket ettirmeden müdahale etmeli, ambulans çağırmak ve vakti geldiğinde ilk yardım bilgilerini güncellemek durumunda.
İlk yardımcı öncelikle olay yerinde yaralının bilincini değerlendirmeli. Bilinç değerlendirmesi nasıl yapılır? Bilinç değerlendirmesi, ilk yardımcı kazazedenin omzuna hafif dokunarak iyi misin sorusunu yöneltir. İyi misin sorusuna eğer yaralıdan tepki gelmiyorsa bilinci kapalı demektir. İyi misin sorusuna cevap aldığımızda hemen hızlıca yaralının hava yolunu, solunumunu ve dolaşımını değerlendirmemiz gerekir. Biz buna ilk yardımın ya da hayatın ABC'si diyoruz. Resimde gördüğünüz bak, dinle, hisset ile yapılan solunum değerlendirmesi. İlk değerlendirme. İlk yardımcı kazazedenin önce bilincini, ardından havayolu açıklığını, solunumunu ve dolaşımını değerlendirmeli. Havayolu açıklığı nasıl sağlanır? İlk yardımcı bir elinin baş parmağıyla hastanın alt çeneden, dişlerinden hastanın ağzını açar. Önce göz ile kontrol eder. Eğer hastanın ağzında yabancı bir cisim var ise bir elinin işaret parmağıyla hastanın yanak kısmından içeriye girer ve diğer yanak kısmından kanca şeklinde çıkarır. Ardından baş çene pozisyonu dediğimiz pozisyonu uygular ve solunum değerlendirmesi için bak, dinle, hisset üçlüsünü yapar. Aynı anda dolaşımı da kontrol etmek için şah damarı dediğimiz bölgeden nabız değerlendirmesi yapar. Görselde görmüş olduğunuz solunum değerlendirmesi için yapmış olduğumuz bak, dinle, hisset manevrasıdır. Eğer yaralının solunumu ya da dolaşımı yok ise temel yaşam desteği dediğimiz 30'a 2 olarak uyguladığımız dış kalp masajı ve suni solunuma başlamamız gerekir. Görselde görmüş olduğunuz kazazede ve ilk yardımcı temel yaşam desteğine başlamış. Görselde görmüş olduğunuz dış kalp masajı. Dış kalp masajı, ilk yardımcı hastanın sağ omuz başına yaklaşır ve kuvvetli olan eli hangisi ise hastanın göğsüne yerleştirir. Diğer elini üzerine koyup parmaklarını kenetler.
Dirseklerini kırmadan dakikada 100 atım olacak şekilde 30'a 2 olarak temel yaşam desteğini sürdürür. İkinci değerlendirmemiz. İkinci değerlendirme, yaralının hayati tehlikesi yok ise bilgi edinme, baş muayenesi, boyun, göğüs kafesi, karın boşluğu, kol ve bacak muayeneleri yapılarak bitirilir. Yaralının bilinci kapalı, solunumu ve dolaşımı var ise koma pozisyonu dediğimiz görselde görülen pozisyona alınır ve 112'nin gelmesi beklenir. İkinci konumuz meslek hastalığı. Meslek hastalığı 5510 sayılı Sosyal Sigortalar Kanunu'nda işçinin çalıştırıldığı işin niteliğine göre tekrarlayan bir sebeple veya işin yürütüm şartları içinde uğradığı geçici veya sürekli hastalık, sakatlık ya da ruhi arıza halleri olarak tanımlanmıştır. Meslek hastalığının temel özellikleri nedeni belli, ilerleyici, korunması gereken hastalıklardır. Tekrarlayabilir, kümelenebilir, maluliyet bırakabilir, tazminat gerektirir ve bildirimi zorunludur. Meslek hastalığı bildirimi 3 iş günü içinde yapılmalıdır. Hastalığın sebeplerine göre meslek hastalıkları iş yerinde bulunan risk faktörleri nedeniyle meydana geldiğinden iş yerinde ne kadar risk faktörü varsa o kadar çeşitli meslek hastalığı da olacaktır. Başlıca grupları şu şekildedir. Kimyasal nedenler, fiziksel nedenler, biyolojik nedenler. Başlıca gruplar şu şekildedir. Kimyasal nedenler. Bu grupta kurşun, civa, krom, kadmiyum, nikel gibi metaller, benzen, toluen, trikloretilen, heksan gibi çözücüler, zehirli gazlar, pestisit maddeler, asitler ve alkaliler gibi çeşitli kimyasal etkenler bulunmaktadır. Bunlardan bir kısmı zehirlenmelere, bazıları kanser türlerine yol açarken kimileri de bağımlılık ve davranış değişikliği gibi bozukluklara neden olurlar. Kimyasal nedenler vücuda 3 yolla girer. Solunum, sindirim ve emilim. Fiziksel nedenler sıcaklık, gürültü, radyasyon, titreşim, basınç gibi çeşitli fiziksel unsurlar bu gruptadır. Tekrarlayan işlere bağlı olarak ortaya çıkan kas iskelet sistemi hastalıkları olabilir. Biyolojik nedenler. Özellikle sağlık hizmetlerinde çalışanlar için olmak üzere hayvancılık, deri işleri, madencilik gibi işlerde çalışanlar çeşitli mikroorganizmalara maruz kalabilirler. Bu etkilenme sonucunda da tüberküloz, brusella, parazit hastalıklar gibi bazı hastalıklar ortaya çıkabilir.
Hayvanların ve kimyasalların olduğu ortamlarda çalışan işçilerin koruyucu teçhizat kullanımı önemlidir. Tozlar, madencilikle ilgili işlerde, dökümhanelerde, asbest endüstrisinde inorganik toz sorunu vardır. Pamuklu dokuma işlerinde, tarım ve hayvancılıkta da organik tozlara maruziyet olabilir. Meslek hastalıkları akut, saatler, dakikalar içinde ya da kronik, günler, yıllar içinde ortaya çıkabilir. Öncelikle her iş yerinde hastalıklardan korunabilmek için tehlikeler saptanmalıdır. İşçilere bu tehlikelere karşı koruyucu ve açıklayıcı eğitimler verilmelidir. İş yeri duvarlarında görülebilecek yerlere uyarı levhaları asılmalıdır. Hastalık başlamadan periyodik aralıklarla işçiler muayene edilmelidir. İş yerinde biyolojik ve çevresel ölçümler yapılmalı, temiz ve hijyen bir çalışma ortamı yaratılmalı, günlük temizlik işlemleri her gün mutlaka yenilenmelidir. Oturarak çalışan insanlar için ergonomik bir çalışma ortamı sağlanmalıdır. Mesleği gereği ayakta duran insanlarda varislere çok sık rastlanmaktadır. Varis çorabı giymek ve sık sık bacakları dinlendirmek önlem olarak ilk akla gelenlerdendir. Gürültülü ortamlarda çalışan insanlara işitme bozukluklarını önlemek amacıyla kulak tıkaçları önerilebilir. Sesini kullanarak çalışan insanların mutlaka yılda 2 kez kulak, burun, boğaz muayenesinden geçmesi gereklidir. Tozlu ortamlarda çalışanlar mutlaka maske kullanmalı. Maden, metal sektörü baret, aydınlatma, maske gibi gereçleri mutlaka kullanmalıdır. İnsan sağlığına etki eden çevresel etmenlerden biyolojik ve psikolojik etmenlere değineceğiz. Biyolojik etmen herhangi bir enfeksiyona, alerjiye veya zehirlenmeye neden olabilen, genetik olarak da değiştirilmiş olanlar da dahil olmak üzere mikroorganizmalar, hücre kültürleri ve insan endoparazitlerini ifade eder. Biyolojik etmenler sağlık personeli ile tarım ve hayvancılıkla uğraşanlarda enfeksiyon hastalıklarına neden olabilmektedir. Bazı sanayi iş kollarında da biyolojik etmenlere bağlı enfeksiyon hastalıkları görülebilmektedir. Bu hastalıklar ani ve çabuk gelişen enfeksiyon hastalıkları, kronik seyirli enfeksiyon hastalıkları, parazitlerin neden olduğu hastalıklardır. Biyolojik etmenler enfeksiyon risk düzeyine göre 4 gruba ayrılır. Grup 1 biyolojik etmenler insanda hastalığa yol açma olasılığı bulunmayan etmenlerdir.
Grup 2 biyolojik etmenler insanda hastalığa neden olabilen, çalışanlara zarar verebilen ancak topluma yayılma olasılığı olmayan, genellikle etkili koruma ve tedavisi bulunan etmenlerdir. Grup 3 biyolojik etmenler insanda ağır hastalığa neden olan, çalışanlar için ciddi tehlike oluşturan, toplumda yayılma riski bulunan ancak etkili koruma ve tedavi olanağı bulunan etmenlerdir. Grup 4 biyolojik etmenler ise insanda ağır hastalığa neden olan, çalışanlar için ciddi tehlike oluşturan, toplumda yayılma riski bulunabilen ancak etkili korunma ve tedavi olanağı bulunmayan biyolojik etmenlerdir. Grup 3 ve Grup 4'te yer alan biyolojik etmenler için acil eylem planı hazırlanmalıdır. İkinci, üçüncü ve dördüncü grup etmenler ilk kez kullanımda ise işe başlamadan en az 30 gün önce Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bildirilir. Enfeksiyon hastalığının meslek hastalığı olarak kabul edilebilmesi için çalışanın enfeksiyon riski taşıyan çalışma ortamında bulunması, hastalığın çalışılan ortamdaki enfeksiyon etmeninden kaynaklandığının kanıtlanması, çalışanın maruziyet düzeyi, maruziyet süresinin belirlenmesi gerekmektedir. Sağlık çalışanlarında görülen biyolojik etmenler iş yerinde bulunan ve yapılan işten kaynaklanan etmenler olup dış kaynaklı enfeksiyonlara neden olmaktadır. Enfeksiyon hastalığının meydana gelebilmesi için biyolojik etken, duyarlı kişi yani çalışan ve bulaşma yoluna gerek vardır. Bu üçlü etkileşime enfeksiyon zinciri denmektedir. Etmen, biyolojik etmenin hastalık yapabilme yeteneğine patojenite, etmenin meydana getirdiği hastalığın şiddetine virülans denir. Sağlık hizmeti verilen birimlerde patojenite ve virülansı yüksek, dirençli mikroorganizmalar hastane enfeksiyonuna yol açmaktadır. Hastalarla birlikte sağlık çalışanları da tehdit etmektedir. Enfeksiyon bulaşma yolu hava, kontamine aletlerle kesici, delici yaralanmalarla meydana gelen temas, ortak kullanılan giysi, araç ve gereçler, kontamine kan ve kan ürünleriyle temas ve vektörlerle bulaşabilir. Çalışma ortamı enfeksiyon zincirinin tüm halkalarını içermektedir. Duyarlı kişi yani çalışan enfeksiyon zincirinin son halkasıdır. Özgün olan ve olmayan kişisel savunma mekanizmalarının ağır çalışma koşullarının yarattığı stres, beslenme yetersizliği gibi nedenlerle yeterince işlev görmediği durumlarda çalışanın enfeksiyon hastalıklarına olan duyarlılığı artmaktadır. Sağlık çalışanlarında görülen biyolojik etmenler. Bunlar virüsler, bakteriler, parazitler, biyolojik toksinlerdir.
Sağlık çalışanlarında görülen biyolojik etmenler, sık görülen virüsler, hepatit virüsleri, insan immün yetmezlik virüsü yani HIV, influenza, solunum yolu ile bulaşan diğer virüsler. Sık görülen bakteriyolojik etmenler, tüberküloz, salmonella, meningokok, shigella. Hepatit B enfeksiyonundan korunmak için risk altındaki çalışanlara hepatit B aşısı uygulanması gerekmektedir. Aşı 0, 6. ve 12. ay olmak üzere 3 dozda uygulanır. Ayrıca işlemler sırasında eldiven giyilmeli, kişisel temizlik, dezenfeksiyon ve sterilizasyona dikkat edilmelidir. Mesleki bulaşıcı hastalıklar. SGK mevzuatında yer alan Sosyal Sigortalar Sağlık İşlemleri Tüzüğü'ndeki meslek hastalıkları listesinde D grubunda yer almaktadır. Bu grupta yer alan enfeksiyon hastalıkları 4 grup halinde ve 30 hastalıktan oluşmaktadır. Korunma. Maruz kalınan biyolojik etmenlerin tümüne yönelik risk değerlendirmeleri yapılmalı. Değerlendirmeler periyodik olarak tekrarlanmalı. Etmenlerin risk oluşturması durumunda çalışanın maruziyeti önlenmeli. Teknik olarak bu mümkün değilse maruziyet en aza indirilmeli. Çalışan sayısı mümkün olan en az düzeyde olmalı. Ortam bulaşmayı önleyecek şekilde düzenlenmeli. Toplu korunma önlemleri alınmalı. Olanaklı değilse maske, eldiven, koruyucu giysi gibi kişisel korunma teknikleri uygulanmalı. Etmenlerin dışarıya sızması, taşınması önlenmeli. İş yerindeki atıklar uygun sistemler kullanılarak sağlığa zararsız bir şekilde depolanmalı, taşınmalı ve uzaklaştırılmalı. İş ortamında yemek yenmesi ve sigara içilmesi önlenmeli. Koruyucu giysiler kullanılmalı. Göz yıkama, el yıkama gibi hijyenik işlemlerin uygulanacağı uygun temizlik malzemeleri, yıkanma ve tuvalet olanakları sağlanmalı. Olası sağlık riskleri, alınacak önlemler, hijyen kuralları, koruyucu ekipman ve giysilerin kullanımına yönelik biyolojik etmenlerle çalışanlara başlamadan önce değişen koşullara göre uygulanabilecek, gerektiğinde periyodik olarak tekrarlanabilecek eğitimler düzenlenmelidir. Psikososyal etmenler. İş yerinde görülen psikososyal etmenler çalışanlar arasındaki ilişkilere içermekte. Çalışanın ruhsal ve sosyal iyilik durumunu doğrudan etkilemektedir. Bu etmenler çalışma ortamı, çalışma süresi, ücretler, yönetsel ve çalışanlarla ilgili faktörler, sendikalaşma, mobbing, izinlerin durumu, mesleki becerilerin geliştirilmesine yönelik destek programlarının varlığı, çalışma ortamının fiziksel koşulları, işçilerin organize edilme durumu, kurum kültürü, gece mesaisi, sık nöbet, hasta ve iş yükü olarak tanımlanır. Psikososyal etmenlerin iyileştirilmesi, iş yeri ortamındaki tehlikelerin kontrol altına alınmasına da yardımcı olacaktır. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre işten kaynaklanan stres, çalışanın bilgi, beceri ve baş etme kapasitesini aşan talep ve baskı karşısında verdiği cevap olarak tanımlanmaktadır. Çalışan meslektaşları ve işverenden yeterince destek alamadığı, işle ilgili işlemlerle kontrol sahibi olamadığında olumsuz sonuçlara yol açmaktadır. Baskı ve rekabet genellikle birbiriyle karıştırılmakta ve bazen de kötü yönetimin bahanesi, mazereti olarak kullanılmaktadır. Dozunda bir baskı verimi artırabilir. İş yerinde görülen psikososyal etmenler, iş yerindeki baskı çalışanın yetenek ve kaynakları ile uygun düzeyde ise, çalışanın işini kontrol etmesini sağlıyorsa, diğer çalışanlardan destek görmesine olanak tanıyorsa verimi artırmaktadır. İş yerinde sağlığı tehdit eden herhangi bir etmen bulunmamalı, aynı zamanda koşullar sağlığın geliştirilmesine olanak tanımalıdır. İş yerindeki stres, zayıf iş organizasyonundan, zayıf ve kötü yönetimden, uygun olmayan çalışma koşullarından, üstlerin yetersiz desteğinden, çalışanın kararlara katılmamasından, çalışanın dışlanmasından, işin içeriğinden, çalışanın kariyer düzeyinden, iş içindeki rolünün tanımlanmamasından, kurum kültürünün durumundan, iş ve yaşamla ilişkili sorunlarının çözümlenmemesinden kaynaklanmaktadır. Stres, başarısızlık, uyumsuzluk, kaygı, depresyon gibi psikofizyolojik bozukluklar, tükenme ve benzeri durumlar uzun dönemde de davranış bozukluklarına neden olabilmektedir. Ayrıca dolaşım sistemi bozuklukları, sindirim sistemi hastalıkları ve bozukluklarına, endokrinolojik hastalıklara, üreme bozukluklarına, immün sistem direncinin düşmesine yol açmaktadır. Stresin kurumdaki etkileri, performansın düşüklüğü, çalışanın devir hızının artmasına, işe devamsızlığa ve işe yabancılaşmaya neden olmaktadır. İş yerindeki stresin çözümü, üstlerinin desteğinin sağlanması, işin iyi yapıldığında takdir edilmesi, çalışanın görevinin tanımlanması, organizasyon düzeltilmesi, iş yeri ortam koşullarının iyileştirilmesi, çalışma süresi ve izinlerin düzenlenmesi, maddi sorunların çözülmesi, hizmet içi eğitim programlarının düzenlenmesi, açık iletişimin gerçekleştirilmesiyle sağlanabilir. Tütün ürünleri.
Dünyada en sık kullanılan tütün ürünü sigaradır. Sigara dışında da tütün ürünleri bulunmaktadır. Farklı bölgelerde farklı ürünlerin kullanıldığı da bilinmektedir. Örneğin Türkiye'de son zamanlarda nargile de kullanımı artan bir tütün ürünüdür. Sigara dumanında 7000'den fazla kimyasal madde içerir. Bu kimyasalların yüzlercesi zehirlidir. 70'ten fazlası ise kansere neden olmaktadır. Sigara dumanı ana akım ve yan akım olarak ikiye ayrılır. Ana akım, sigarayı içen kişi tarafından sigaradan nefes çekildikten sonra ağız ve burundan dışarıya üflenen dumandır. Yan akım ise içe çekilmeyen ucundan çıkan dumandır. Sigara dumanından pasif etkilenimin ana kaynağı yan akımdır. Yan akım kansere neden olan maddeler açısından daha yoğundur. Dolayısıyla ana akıma göre daha zehirli özelliktedir. Ana akıma göre daha küçük cisimcikler içerir. Dolayısıyla akciğerler ve vücut hücrelerine daha kolay girer. Sigara bağımlılığının ana sebebi sigaranın içinde bulunan nikotin maddesidir. Bağımlılığın en temel nedeni nikotindir. Çocukların %40'ı, sigara içmeyen erkeklerin %33'ü, kadınların %35'i pasif etkilenim riski ile karşılaşmaktadırlar. Kanser gelişme riski sigara içme süresi, günde içilen sigara sayısı, erken başlama yaşı, derin çekme, katran miktarı ile artar. Sigaranın sebep olduğu sağlık riskleri. Akciğer kanseri. Sigara miktarı arttıkça risk artar, sigara kullanımı azaldıkça risk azalır. KOAH, kronik obstrüktif akciğer hastalığına bağlı ölümlerin %90'ını sigara nedeniyledir. Kalp ve damar hastalıkları, kalp krizi ve inme riskini artırır. Her türlü tütün ürünü hastalandırır ve öldürür. Nargile, nikotin nedeniyle bağımlılık yapar. Nargile içiminde içe çekilen duman miktarı bir sigaradan içe çekilen duman miktarından çok daha yüksektir. Bu nedenle nargile içiminin bir seansta kişi 100 ve daha fazla sayıda sigara dumanına eşdeğer bir zarar görür. Sigara bırakıldığında ilk 20 dakikada kalp hızı ve kan basıncı normale döner. 12 saatte kandaki karbon monoksit seviyesini azalır. 3 ayda öksürük azalır, daha rahat nefes alınır. 15 yılda kalp hastalığına yakalanma riski sigara içmeyen birisiyle eşit seviyeye gelir.